Merhaba, bugün yabancılara Türkçe öğretimi C bir plus, C bir artı seviyesinde dil bilgisi konusu olarak çift olumsuzluk konusunu anlatacağım. Beraber çalışalım. Matematik konusuna birazcık hakimseniz bilirsiniz. Matematikte iki eksi sayı çarpıldığında sonuç artı olur. Biz buna bir örnek verelim. Örneğin eksi iki ile eksi beşi çarpalım. iki eksi sayının çarpımı sonuç olarak artı olur ve artı on olarak yazılır. Bu bizim aklımızda bir örnek olarak kalsın. Türkçe'de de çift olumsuzu kullandığımız zaman anlamımız olumluya döner. Fiile olumsuzluk eki ve zaman ekini ekledikten, kişi ekini ekledikten sonra değil kelimesini getirirsek, örneğin borsa daha önce hiç böyle kötü günler görmemiş değil. Örneğinde olduğu gibi aslında burada bir olumsuz cümlemiz var. Borsa daha önce böyle kötü günler görmemiş. Görmemiş ama bir de değil var yanında. Zaten görmemiş, bir de değil oldu. İki olumsuz yan yana geldiği zaman anlamımız olumlu oluyordu. Daha önce de gördü anlamına gelmiş oluyordu. Buradaki değil anlamı olumlu hale getirmiş oldu. Aslında daha önce de borsa böyle kötü günler görmüş. Cumhurbaşkanı müzakerelere gitmemiş değil. Cumhurbaşkanı müzakerelere gitmiş, gitmemiş değil. Aslında gitmiş. Farklı renklerle yazalım. En azından bu ikisinin de olumsuzluğunu vurgulamış olalım. İki olumsuzluk bir işin yapıldığını ancak miktar olarak kısmen veya çoğunun yapıldığını anlamında verir. Tamamlanmış olması durumunda ise genelde bir bağlaç ile kullanılır ve ortada başka bir sorun olduğundan bahsedilir. Biz burada bir şeyi yapamadık değil, aslında yaptık ama belki tam istenildiği gibi yapılmadı.
Onun sebebi neyse burada ama, fakat, buna rağmen şeklinde lakin gibi olumsuz bir konuyu açıklamak için kullandığımız bağlaçlardan yardım isteriz. Seni duyuyor, duymuyor değilim. Örneğe hemen bakalım. Seni duymuyor değilim. Bakın burada ama var. Ama çok az şey anlıyorum. Diyelim ki telefonda karşımızdaki kişiyle konuşuyoruz. Ve bize sesini duyurduğunu zannediyor. Duyuyorum ama seni çok iyi anlayamıyorum. Çok az anlayabiliyorum. Duymuyor değilim. Burada duyuyorum. Ara sıra ses kesiliyor. Bazı yerler tam duyulmuyor olabilir. Seni duyuyorum ama çok az şey anlayabiliyorum anlamında. Seni duymuyor değilim ama çok az şey anlayabiliyorum şeklinde açıklayabiliriz. Buraya kadar gelmeden önce babanla konuşmamış değilim. Buraya kadar anlamı nedir? Babanla buraya gelmeden önce konuştum. Peki buraya kadar aslında konuşmuş olduğumdan bahsediyor. Konuşmamış değilim. Yani babanla konuştum. Buna rağmen hakkında çok az şey biliyorum. Babanla konuştum ancak babanı henüz çok tanımıyorum. Az bilgim var. Çok az şey biliyorum. Aslında burada da babanla konuştum fakat onu yine de tanıyamadım anlamını görüyoruz. Orhan'ı tanımıyor değilim. Buraya kadar bizim bölümümüze bir bakalım. Orhan'ı tanımıyor değilim. Orhan'ı demek ki tanıyorum. Lakin olumsuz bir şey geliyor. Tanıyorum ama bu şekilde davranıcı aklımın ucundan geçmezdi. Buradaki buna rağmen, lakin yine farklı bir şey söylemek istediğimden bahsediyor. Tanıyorum ama böyle bir şey yapacağını aklımın ucundan geçirmezdim. Hiç aklıma böyle bir şey yapacağı gelmezdi. Ondan bunu beklemezdim. Onu tanımıyor değilim, tanıyorum. Lakin aklımın ucundan böyle bir şey yapacağı geçmezdi. Peki buradaki örneklere bakalım. Yarın yapılacak olan yarışa sadece birkaç gün hazırlanabildim. Şimdi biz bunu iki olumsuz, çift olumsuz şekilde yaparsak, bir de sebep bildirirsek amayla, lakinle Buna rağmen ne? Tam da yukarıdaki örneklerden kendimiz yapmış olacağız. Bakalım bunu nasıl çevirmişler? Yarınki yarışa hazırlanmamış değilim. Yani ben yarınki yarış için hazırlandım. Ama zaman zaman zamanım azdı. Burada bir yazım yanlışı görüyoruz. Zamanım azdı. Ama zaman yoktu. Ya- yarışa hazırlandım. Yarınki yarışa hazırlanmamış değilim. Yarınki yarışa hazırlandım. Ancak zamanım çok da rahat hazırlanmak için yeterli değildi. Peki şöyle yapalım. Maçtan önce topu topu beş dakika ısınabildik. O zaman biz maçtan önce hazırlanmamış, pardon ısınmamış, ısınmamış değiliz. Aslında biz ısındık. Ancak maçtan önce ısınmamış değiliz. Maçtan önce ısındık. Ancak çok kısa sürdü. Ya da yine yukarıdaki gibi zamanımız çok azdı da diyebiliriz. Maçtan önce evet ısındık. Topu topu beş dakika ısınabildik. Ben bunu tam bir ısınma olarak da sayamıyorum. Çok rahat bir şekilde vücudumuzu ısıtamadık. Kaslarımızı hazırlayamadık maçtan önce. Çünkü çok beş dakikamız vardı. Çok kısa bir süreydi bu. Bir ay boyunca evi birkaç defa temizleyebildim. Şimdi evi temizlemiş mi, temizlememiş mi? Anlam olarak evi temizlemiş ama çok az temizleyebilmiş. Yani çok sık temizleyemediği için bunu sebep olarak göstereceğiz. Evimi ya da evi diyelim. Onun evi olup olmadığını bilmiyoruz. Evi temizlememiş değilim. Evi temizlememiş değilim. Ancak, az önce ancak dedik. Lakin, lakin birkaç defa yapabildim. Temizlik yapabildim. Yani tam bir temizleyemedim diyemeyeceğim. Aslında temizledim ama çok da temizledim de diyemeyeceğim. Birkaç defa temizleyebildim. Bu durumda çok da e, bu işi tam bitirdik, tam hakkıyla, layığıyla yaptık diyemeyebiliriz. Çünkü bir problemimiz var. Zaman azdı, işte e, elimizde malzeme yoktu, biz müsait değildik. Yapamadım diyemem. Yapmadım değil, evet yaptım. Ama şu şu sebeplerden belli bir oranda az yaptım şeklinde açıklama yapmak için özellikle bu kalıbı kullanıyoruz.
Şu son iki tanesini size bırakmış olalım. Öğretmenin verdiği ödevin hemen hemen hepsini yapmış. Tamamıyla yapmamış bakın. Hemen hemen hepsini. Bir çoğunu yapmış. Büyük bir çoğunluğunu ödevinin yapmış. O zaman bunu nasıl söylersiniz? Biraz size zaman tanıyalım. Lütfen siz de bunu yazın. Öğretmen bir ödev verdi. O ödevin hemen hemen hepsini yapmış. Ödevi tam yapmış diyemiyoruz. Yapmamış da diyemiyoruz. O zaman evet, cevabınızı bekliyorum. Bana iletmenizi bekliyorum bu videoyu izledikten sonra. Beşinci soruya geçiyorum. Siz bu muhitteki esnafı çok az tanıyorsunuz. Siz bu muhitteki esnafı çok az tanıyorsunuz. Tanıyorsunuz diyemem, birini tanımak için onunla ilgili çok bilgiye ihtiyaç var. Tanışmış olabilirsiniz, ismini biliyor olabilirsiniz. Oradaki esnafın, esnaf o yörede dükkanları olan insanlar. Bakkal, kasap, manav, market, terzi, birçok esnaf tanıyor olabilirsiniz ama çok az tanıyorsunuz. Yani tam tanıdığınızı söyleyemeyiz. Bu cümleyi nasıl kurarsınız? Ve bu iki, dört ve beşinci cümlelerin cevaplarını sizden bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerimiz devam edecek. Herkese iyi günler dilerim.